F tuşuna basıyoruz. Yazarkasa Pos ayarları. Buradan programlama. Buradan departman girişi. Şu an benim yüzde sıfır K D V oranını görüyorsunuz. Telefon satışı yüzde on sekiz. K D V kısmına geldiğimde şu an burada çıkmıyor ama pazartesiden itibaren yüzde yirmiyi görebileceksiniz. Onu seçip yeşile bastığınızda direkt K D V oranınız değişecektir. Aksesuar yüzde on sekiz. Buraya geleceğim. Yine dediğim gibi şu an çıkmaması sebebi pazartesiden sonra aktif olacak. yüzde yirmiyi seçip yeşile basıp onaylayabilirsiniz. F tuşuna basıyoruz. Yazarkasa Pos ayarları. Buradan programlama. Buradan departman girişi. Şu an benim yüzde sıfır K D V oranını görüyorsunuz. Telefon satışı yüzde on sekiz. K D V kısmına geldiğimde şu an burada çıkmıyor ama pazartesiden itibaren yüzde yirmiyi görebileceksiniz. Onu seçip yeşile bastığınızda direkt K D V oranınız değişecektir. Aksesuar yüzde on sekiz. Buraya geleceğim. Yine dediğim gibi şu an çıkmaması sebebi pazartesiden sonra aktif olacak. yüzde yirmiyi seçip yeşile basıp onaylayabilirsiniz.